Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Türkiye'de ilk defa gerçekleştirdiğimiz Nexus beş X incelemesinden sonra şimdi de serinin diğer üyesi olan Huawei imzalı Nexus altı P'ye göz atıyoruz. beş nokta yedi inç büyüklüğünde ve iki K çözünürlüğünde AMOLED ekrana sahip olan Nexus altı P, işlemci tarafında ise Snapdragon sekiz yüz onu kullanıyor. üç gigabayt D D R dört bellekle donatılan telefon, depolama tarafında ise otuz iki gigabayt, altmış dört gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabayt olmak üzere üç farklı kapasite seçeneğiyle çıkıyor karşımıza. on iki nokta üç megapiksel çözünürlüğünde ana kamera ve sekiz megapiksel çözünürlüğünde ön kameraya sahip olan telefon, Android altı sıfır işletim sistemini kullanıyor ve üç bin dört yüz elli miliamper kapasiteli pilden gücünü alıyor. Nexus altı P'yi elinize aldığınız ilk anda büyük bir telefon olduğunu hissediyorsunuz. yedi nokta üç milimetre ile son derece ince olsa da yüz yetmiş sekiz gram ile ağır bir telefon olan Nexus altı P için unutulmaması gereken nokta yekpare yapıda metal bir gövdeye sahip olması. Hatta bir kıyaslama yapmak gerekirse yerini aldığı Motorola imzalı Nexus altıya kıyasla daha güçlü donanım, daha büyük pil ve metal kasa gibi gelişmelere rağmen ciddi anlamda daha ince ve hafif olmasıyla önemli bir gelişim kat ettiğini söyleyebilirim. Hatta bir başka kıyaslama yapmak gerekirse aynı ekran boyutundaki L G V ondan on dört gram daha hafif, Galaxy Note beşten ise yedi gram daha ağır. Bir önceki model olan Galaxy Note dörtten ise sadece iki gram daha ağır olduğunu söyleyebilirim. Bunları anlatmamdaki asıl gaye ise Nexus altı P'nin ne seviyede mobilite sunduğunu daha iyi anlamanıza yardımcı olmak. Telefonun ön kısmı sade bir görünüme sahip. Uzun ve ince tasarım yuvarlatılmış köşelerle birlikte ne yalan söyleyeyim çok albenili durmuyor. Hatta bir miktar sıkıcı göründüğünü bile söyleyebilirim. Ya da bir başka ifadeyle bir Nexus beş etkisi yaratmıyor. En azından benim kriterlerim çerçevesinde. Ön tarafta göze çarpan detay hoparlör ızgaraları oluyor. Çift hoparlörle stereo ses sistemine sahip olan Nexus altı P, kardeşi Nexus beş X'ten çok daha iyi bir ses deneyimi sunarken denemelerimden elde ettiğim sonuç ses kanallarının optimizasyonu ve genel ses kalitesi olarak bir H T C M dokuz olmadığı, ses çıkış gücü olarak ise Galaxy Note beşin gerisinde kaldığı yönünde. Fiziksel kontrol butonlarının sağda, SIM kart slotunun ise solda konumlandırıldığı telefonun çip C formundaki U S B konektörü altta, üç buçuk milimetre kulaklık bağlantısı üstte yer alıyor. Nexus altı P'nin arka tasarımı ise daha karakteristik bir görüntü sergiliyor. Üst kısımdaki siyah bölüm kasanın geri kalanına göre bir milimetre daha kalın. Burası hem kamera hem çift led flash hem de lazer otofokus için kullanılan kızılötesi sensöre ev sahipliği yapıyor. Bu tasarım hilesiyle Huawei, telefon kamera sensörünün dışa çıkıntı yapmasını engelleyerek rakiplerine farklı bir yol izlemiş. Parmak izi okuyucu ve dev Nexus logosu ile devam eden arka tasarımın bittiği nokta ise plastik. Zira orası aynı zamanda anten sinyalizasyonu için pencere görevi görüyor. Toparlayacak olursam eğer Nexus altı P şu ana kadar gördüğüm ve kullandığım en güzel akıllı telefon değil. Burası kesin, ancak bir başka kesin olan detay var ki boyut ve materyal tercihine rağmen cihaz yüksek ergonomi sunması ve alıştıktan sonra rahatsızlık vermeyen bir deneyime ev sahipliği yapmasıyla pek çok rakibinden ayrılıyor. Hele ki bir başka phablet cihazdan Nexus altı P'ye geçecekseniz eğer bu ergonomi kendisini daha fazla belli edecektir. Huawei mühendisini tebrik etmek gerek açıkçası. Hele ki Motorola Nexus altı gibi tasarım ve ergonomi anlamında kötü bir miras sonrası böyle bir tasarıma imza atabildikleri için. Nexus altı P donanım tarafına Snapdragon sekiz yüz on'a geliyor. En güncel yani versiyon iki nokta bir olarak bilinen silikonun kullanıldığı telefonun bence en büyük farkı Android altı sıfır ekseninde yazılım ve donanım optimizasyonunun çok iyi yapılmış olması. Teknik olarak değerlendirdiğimde ise bu telefon en güçlü donanıma sahip olmasa da Daha hızlı işlemci ve daha yüksek RAM kapasitesine sahip kimi rakiplerini günlük kullanım koşullarında çoğu zaman geride bırakmayı başarıyor. Gereksiz yüklerden uzak standart Android, hızlı bir işlemci ve üç gigabayt RAM ile gerçekten adeta yağ gibi akıyor diyebilirim. Açıkçası bu tablo bize bir yerden sonra satın alma maliyetlerini arttıran donanım kaynaklarına yatırımdan ziyade dengeli bir donanım yazılım optimizasyonunun üreticiler tarafından izlenmesi gereken en doğru yol olduğunu bir başka defa gösteriyor. Grafik kanadındaki Adreno dört yüz otuz G P U'su ile birlikte Nexus altı P üst seviye bir telefondan beklediğimiz performans odaklı hemen her şeye sahip diyebilirim. Performans ve pil hassasiyeti için acaba telefonda bin seksen p tercihinde bulunabilir miydi diye soru akıllara gelmiyor değil. Ancak hem gelişen teknolojiye uyum hem de ekran boyutuna bağlı piksel hassasiyeti için iki K ile devam edilmesi uygun görülmüş Huawei tarafından. Fakat diğer taraftan altı inç ekrana sahip Huawei Mate sekizde Full H D'nin sırıtmadığını düşünürsek eğer bu telefonda belki Full H D ile gelebilirdi. Gelmesi esnasında daha iyi pil optimizasyonu ve batarya süresiyle belki de çok daha başarılı bir paket ortaya çıkardı. Peki Snapdragon sekiz yüz onun o dillere destan ısınma sorunu Nexus altı P'de nasıl belli ediyor kendisini? Şimdi isterseniz bu soruya yanıt arayalım. Yük altındayken Nexus altı P'de hissedilir oranda ısınıyor, lakin bu ısınma Snapdragon sekiz yüz on diğer cihazlar kadar değil. Bunun bazı nedenleri var elbette. Birincisi büyük ve metal kasa yongada sistem platformunun kullanabileceği termal bütçeye olumlu katkı sağlıyor. İkincisi ise Huawei mühendislerinin Snapdragon sekiz yüz on için termal pasta kullanarak tüm ekran alt birimlerini aynı zamanda bir ısı emici dağıtım bloğu olarak kullanması. Kesin olan şu ki Snapdragon sekiz yüz onun sürdürülebilir performansını en uzun süre koruduğu telefon Nexus altı P. sekiz yüz on tam anlamıyla dizginleyemese de büyük oranda kontrol altında tutmayı başarıyor. Nexus altı P'nin ekranında Samsung üretimi AMOLED panel kullanılıyor. Tahmin edilebileceği üzere Samsung sahip olduğu en iyi paneli vermemiş Huawei'ye. Yeniden renk üretimi, hatta daha da önemlisi en yüksek parlaklık seviyesi olarak Nexus altı P bir Galaxy Note beş değil kesinlikle. Hem Galaxy Note dördü hem de Galaxy Note beşi uzun süre kullanmış birisi olarak Nexus altı P ile yaptığım denemeler cihazın ekran kalitesi olarak Galaxy Note dörde daha yakın olduğunu gösteriyor. Panelin enerji verimliliği de muhtemelen Samsung'un kendi telefonlarında kullandığı panellerden daha kötü. Testlerim esnasında en yüksek parlaklık seviyesindeki gözlemlerim pil tüketim eğrisinin Nexus altı P için daha dikey hareket ettiği yönünde. En azından Galaxy Note beş'le kıyasladığımız zaman. Bahsettiğim tüm bu teknik veri ve gözlemlerin günlük hayattaki yansıması ise daha az belirgin. Yani Nexus altı P'nin ekranı son derece iyi ve başarılı. Ancak Galaxy Note beşi büyük bir dikkatle kullanmış birisi belki aradaki farkı anlayabilir. Bu arada ilginç bir not olarak telefonun geliştirici ayarları bölümünde ekran için renk kalibrasyonunu standart yerine R G B olarak ayarlarsanız eğer görsel kalitede minik de olsa bir kazanım sağlayabilirsiniz. Gelelim kamera kompartımanına. Nexus serisi akıllı telefonların uzun yıllardır en temel problemi kamera performanslarının kötü olması. Ancak bu jenerasyonda şeytanın bacağını kıran Google, amiral gemi telefonlarla daha fazla mücadele edebilecek yepyeni bir kamera alt sistemine geçiş yapmış. Sony I M X üç yüz yetmiş yedi sensörünü kullanan on iki nokta üç megapiksel çözünürlüklü kamera bir nokta elli beş mikron gibi oldukça büyük piksel altyapısına sahip. F iki sıfır diyaframla birlikte bu kamera modülü dış ışık koşullarında son derece rekabetçi sonuçlar ortaya koyabiliyor.
Yaptığım denemeler kameranın son derece iyi olduğunu gösteriyor. Netleme performansı da memnuniyet verici olan kamera en iyisi olmasa da çok iyi ve kullanıcısını mutlu edecek türden performansla beğenimi kazanmayı başarıyor. Eksiklik olarak yorumlamak gerekirse bu kamera sisteminde bir de optik görüntü sabitleme olsaymış daha fazla puan toplayabilirmiş. Detay zenginliği, dinamik aralık ve üretilen renklerin sahneye uygunluğu anlamında kameranın ortaya koyduğu sonuçlar genel olarak başarılı. Ön kamerada da Sony altyapısının tercih edildiği Nexus altı P öz çekim tutkunlarını mutlu edebilecek performansı yansıtmayı başarıyor. Video tarafında ise güncel amiral gemi telefonlarda olduğu gibi Nexus altı P'de dört K video çekebilirken slow motion tarafında ise yüz yirmi kare saniyeye çıkabiliyor bu telefon. Toparlayacak olursam eğer telefonun kamera ikilisi en iyisi değil belki ama gayet iyi sonuçlar veriyor. Bence tek eksik Android'in standart kamera uygulamasının detay seviyesinde çok fazla kullanıcı müdahalesine izin vermemesi. Belki bir sonraki büyük güncellemede Google bu konuya da el atar. Peki madem yazılımdan bahsettik, biraz da kullanım deneyimine göz atalım isterseniz. Açıkçası ne yorum yapsam eksik kalır muhtemelen. Söz konusu yazılımsa şimdiye kadar daha iyi bir Android telefon kullanmadığımı söyleyebilirim. Hatta söylemem çok da abartı olmaz diye düşünüyorum. Çünkü telefon çok tepkisel, her türlü talebinize anında yanıt veriyor ve sorun çıkarmıyor. Arayüzün son derece hızlı, uygulamalar arasında geçişin sorunsuz yaşandığı telefon, Nexus cihazı olmanın avantajlarını sonuna kadar kullanıyor. Nexus beş X'e kıyasladığımız zaman iki çok başarılı yazılım optimizasyonu arasında hiç şüphe yok ki Nexus altı P'nin daha güçlü donanımlı cihazlar arasında belli bir farkın oluşmasını sağlıyor. Tabi söz konusu bir Nexus telefon olduğu için unutmamalıyız ki bu telefon yeni çıkacak Android güncellemelerini ilk alacak cihazlardan birisi olacak. Nexus altı P'nin üzerindeki parmak izi okuyucusu da son derece hızlı çalışıyor. Android altı sıfırın doğasındaki parmak izi desteğiyle birlikte iyi bir uyum sağladığını söyleyebilirim. Nexus altı P'nin iyi bir telefon olduğunu biliyordum ama cihazda belli bir süre geçirdikten sonra bende oluşturduğu izlenim harika bir telefon olduğu yönünde. Nexus ailesi her daim çok iyi yazılım optimizasyonu anılmıştım. Şimdi bunu ek olarak tırnak içerisinde söylüyorum. Premium cihaz havasına yansımayı başarıyor Nexus altı P ile birlikte bu seri. Fiyatı bir Nexus cihaz olarak çok uygun sayılmaz. Hatta aynı fiyata belki iki tane Nexus beş bile alabilirsiniz ama Nexus altı P kesinlikle başka bir kulvarın oyuncusu. Hatta Mate sekiz modeliyle övünen Huawei bile Nexus altı P söz konusu olduğunda Mate sekizi kenara çekip daha iyisi diyebiliyorsa eğer gerisini varın siz düşünün arkadaşlar. Henüz çok geç kalınmış sayılmaz. Umarım yeni bir gelişme yaşanır ve şu an elliden fazla ülkede satılan Nexus altı P ülkemize de gelir. Ben Erdi Özüağ, Nexus altı P ile ilgili ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşene dek şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.